Selamun aleyküm. Beklenen gün geldi. Fenerbahçe Trabzonspor maçı. Trabzonspor'umuz bugün İstanbul'da Fenerbahçe ile karşılaşacak. Buradan teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı'ya sesleniyorum. En iyi savunma hücumdur. Fenerbahçe ilk dakikadan saldıracaktır. Onun o geleneğidir kendi sahasında. E, hücuma hücumla karşılık vereceğiz. Eğer korkak oynarsan daha çok saldırırlar. Korkak adamın uşağı bile olmaz Abdullah Avcı. Bunu unutma. Allah'ın izniyle e, yüzünüz ak bir şekilde buraya Trabzon'a dönmenizi istiyorum. Tabii ki favori Fenerbahçe. Fenerbahçe dolu düzgün gidiyor ama bir sürpriz yapacağız inşallah. İnşallah yaparız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.